Evet sevgili izleyicilerimiz, İstanbul'daki değerlerimizle birlikteyiz. Yine Ataşehir'de yakın bir zaman içerisinde Ataşehir İlçe Başkanımız Sayın İsmail Erdem'le birlikteyiz. İsmail Erdem, İstanbul Sivas Konfederasyonu, İstanbul Sivas Platformu ve e, S T K'ların içerisinde olan bir insan ve bugün de yapmış olduğu birçok faaliyetlerde sevgili Sivaslar Sayın Başkanı yakinen tanırlar. Benim de her zaman söylediğim gibi İstanbul'daki bizim değerlerimiz, bizim nazar boncuğumuzdu. Nazar boncuğumuz halen devam ediyor Sayın Başkanıma. Sayın Başkanım, öncelikle e, hayırlı uğurlu olsun Ataşehir e, İlçe Başkanlığınız.
Estağfurullah. Amin. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Ekranlar başında izleyen saygıdeğer hemşerilerimize ve ülke insanımıza da selam olsun diyoruz Ataşehir'den. yirmi Ocak'ta genel kurul yaptık. O gün itibariyle resmi olarak görevimizi aldık. Yaklaşık iki buçuk aydır Ataşehir halkına hizmet noktasında yola çıktık. Partimizin prensipleri, ilkeleri doğrultusunda çalışmalarımızı teşkilat içi devam ettiriyoruz. Teşkilat dışı da halka yönelik çalışmalara önemli bir şekilde geniş bir programla yola çıkışı açtık. İyi bir heyecan geldi Ataşehir'e.
İnşallah.
E, İnşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört hedeflerimiz var. iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanımızı anayasa gereği ikinci defa halkın oylarıyla seçilecek bir seçim olacak. Orada Cumhurbaşkanı seçmek, iki bin yirmi dörtte de Ataşehir halkını AK Partili bir belediyecilik anlayışıyla buluşturmak, İstanbul Büyükşehir emanetini geriye almak. Bu çerçevede yolumuza devam ediyoruz.
Evet, e, Sayın Başkan, e, bin dokuz yüz doksan dört yılıyla siyasetin içerisinde eski ruhunuzla takibinde birçok e, isimler değişti. Bugün AK Parti saflarında yapmış olduğunuz çok güzel hizmetler var. Örnek yanı başımızdaki Sancaktepe eserlerinizle övünüyorsunuz.
Evet.
Yapmış olduğunuz Sivaslılarla ilgili çalışmalarımız var. Ama biz siyasete dokunmadan Sivaslılar sizden müjdeli güzel çalışmalar bekler. Sivas Günleri takibinde İstanbul Sivas e, Konfederasyonu böyle güzel e, mesajlar.
Evet, tabii siyasetle yaklaşık kırk yıldır beraberiz. Siyaset bizden kopmadı, biz ondan kopamadık. E, Kadıköy'de yıllarca Refah Partisi, Fazilet Partisi döneminde uzun yıllar siyaset yaptım. altı yıl ilçe başkanlığım var, doksan beş iki bin bir arası. doksan dokuz seçimlerinde Kadıköy'den yine İl Genel Meclis üyesi seçilmiştim. E, akabinde on dört Ağustos iki bin birde AK Parti kurulduktan sonra da Kurucu İl Yönetim Kurulu üyesi olarak İstanbul'da görev aldım. İl Başkan Yardımcılığı yaptım. Sonra bir dönem iki bin dört iki bin dokuz İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevlerinde bulundum. iki bin dokuz on dokuz arası da Sancaktepe Belediye Başkanlığı yaptık. E, aradan da iki yıl geçti belediye başkanlığını bırakalı. İşte iki buçuk ay önce de Ataşehir'de iki bin on dokuzda da malumunuz belediye başkan adayı olmuştuk. Burada ilçe başkanı olarak görev aldık. Tabii o yıl Sancaktepe'de geçti. Yüzlerce eser ürettik. Belki kırk elli yıla zaman olarak sığmayacak işleri on yılda gerçekleştirdik.
Doğru.
Orada da çok yayınlar yaptınız.
Biliyorum, ben şahidim.
Şehit Furkan'dan, Erbakan Külliyesi'nden, belediyeden, Muhsin Yazıcıoğlu'ndan, Çanakkale Şehitliği'nden güzel yayınlarınız da oldu.
Muhsin Yazıcıoğlu'ndan. Allah razı olsun.
Hep de bizimle yerel kanallarımızda beraber oldu. Siz de beraber oldunuz.
Doğru.
Biz de size müteşekkiriz.
Sağ olun.
on yıllık güzel bir hizmet serüvenini orada geride bıraktık. Yaptığımız hizmetler, bıraktığımız eserler halkımıza armağan olsun. Biz Sancaktepe'li komşulardan memnun kaldık. Onlar da bizden inşallah razıdırlar.
İnşallah.
E, ama bundan sonra e, Ataşehir'e bakıyoruz, İstanbul'a bakıyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört hedefler bizler için önemli. E, tabii yıllarca Sivaslı S T K'lar içerisindeyiz. Sivas platformunun temellerini iki bin dört
Doğru.
döneminde attık. iki bin yedide resmileştirdik. E, o günden bugüne on dört yıldır Sivas platformu devam ediyor. E, akabinde de İstanbul Sivas Konfederasyonu'nu kurduk. Orada da genel başkan olarak arkadaşlarımızın takdiriyle görev aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii on yıl Sivas Tanıtım Günleri yaptık. on birincisinde hastalıktan önce yapmıştık.
Doğru.
Geçen yaz yapamadık salgından dolayı.
Doğru.
Ee, Sivas'a da, Sivaslara da İstanbul'da çok büyük hizmetlerimiz oldu. Özellikle e, S T K'lar bünyesinde İstanbul'da tabii yüzlerce varlığımız var, vakıflarımız, ilçe, köy derneklerimiz, federasyonlarımız. E, ciddi anlamda Sivas'a yönelik çok hayırlı hizmetler oldu. Her kurumun, her kuruluşun. Ama bunlara bir çatı teşkilatı olarak da İstanbul Sivas Konfederasyonu'nu kurmuştuk. O da altıncı yılında. E orada da yönetim kurulu üyelerimizle beraber hayırlı hizmetlerimiz oldu. E, sempozyumlar düzenledik, konferanslar verdik, seminerler verdik.
Doğru.
E, Sivas'ın turizm değerlerini tanıtımına yönelik çok önemli hizmetler oldu.
Doğru. Çok güzeldi.
E, Sivas Tanıtım Günleri zaten her yıl başlı başına bir organizasyondu.
Doğru.
Sivas ekonomisine, Sivas'ın kültürel tarihsel yapısına, coğrafi güzelliklerine, e bunların hepsine değindik, gün yüzüne çıkardık, pazarladık daha doğrusu.
Doğru. Doğru.
E, dünya kamuoyuna, ülkemizde yaşayan insanlarımız, İstanbul'da yaşayan bir milyon aşkın insanımıza adeta Sivas'ı İstanbul'a taşıyarak bir hasret giderme operasyonuydu. E, güzel hizmetler oldu. İnşallah bu salgın dönemi Bu hastalıktan bir an önce Cenab-ı Hak bütün milletimizi, insanlığı kurtarsın.
Amin.
E, bu yaz, önümüzdeki yaz iki bin yirmi birinin yazında e, tekrar Sivas günleri olur mu? O zamanki hastalığın seyrine bağlı. Ama dua ediyoruz. Ramazan bayramına eksiye düşsün. Kurban bayramına da sağ selim bu işten kurtulalım.
İnşallah, inşallah.
Aşısız da kimse kalmasın. Gençlerimiz de dahil. E, bir an önce salgından kurtarırsak nasip olur. Eylül-Ekim ayında yine Sivas tanıtım günlerini yapacağız. Ama salgın devam ederse toplum sağlığı açısından yapamayız ama e, geçen yıl yapamadık. Gönlümüz kırık kaldı, buruk kaldık daha doğrusu. Çünkü o heyecanı on bir yıl yaşadık. Dolu dolu, doyasıya yaşadık. Gözyaşlarıyla dönen yaşlı amcalar, teyzeler oldu. Sivas günlerine, Yeni Kapı'ya, Feshane'ye gelip de o güzellikleri gördükten sonra e, duyguları yeşeren çok komşumuz oldu.
Evet, doğru.
E, bu da çok isabetli işler yaptığımıza işaret ediyor. Tabii Sivas kadim bir medeniyetin kalıntısı bir şehir. Büyük bir e, geçmişi olan tarih sayfalarımız onurla, şerefle dolu.
Doğru.
E, Selçuklu'nun başkenti diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı şehir diyoruz. E, Osmanlı'nın varlığında her zaman devletine vücut vermiş, devletiyle bütünleşen bir halkı var. Edebiyatçılarımız, aşıklarımız, ozanlarımız, şairlerimiz, ağıtlarımız, türkülerimiz, deyişlerimizle hakikaten e, aynen sanat dünyasında, spor dünyasındaki varlıklarımızla beraber, siyaset dünyasındaki varlıklarımızla beraber Sivas mümbit bir arazi, verimli bir toprak, e, yanık insanlarla yüzleşmiş, e, vatansever, insan sevgisi yüksek, yani gönül sultanları diyoruz.
Devlet sporcularımız. Doğru.
Hepsi bu topraklarda yeşermiş, çıkmış. Zaman zaman da söyleriz. Aşıkların yurdu diyoruz, türkülerin beşiği diyoruz. E, öyle gönül insanlarının varlığından kaynaklanan şeyler bunlar. Bizler insanımızı seviyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mensupları olarak vatanımıza, bayrağımıza saygılıyız, sevgiliyiz. E, toprağımıza, kültürümüze, özümüze, kimliğimize her zaman sahip çıkarız, bağlıyız. Onun için de buradaki S T K'ların en büyük varlıklarından birisi de geçmişine sahip çıkmak. O da bizde var, bizim insanımızda var. E, Cenab-ı Hak Kendi köklerimizden, özümüzden bizleri koparmasın.
Amin.
Koparmak isteyenlere de fırsat vermesin.
Amin. Hemen o noktada bir şey, Sayın Başkanım, e, İstanbul'da e, partili, partisiz tüm Sivaslıların İsmail abisi olmuşsunuz.
O güzellikleri hep beraber yaşayalım. Estağfurullah.
Bugün de e, birçok ziyaretlerimiz esnasında e, gördük. Tabii e, ben sizden yarım saat önce geldim. Buradaki ziyaretleri de görünce ve Ataşehir'de de biraz gezdim. Bir esintiler şey yaptım. İsmail abi. İsmail Başkanımı İsmail abi gönlünü almışlar.
Estağfurullah.
E, işin demek ki çok zor. E, azimli bir insansın.
Amenna çalışacağız. En iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Başarmak zorundayız. Ve Ataşehir halkının da beklentisi çok. Şu anda bölgemizdeki Sivaslı komşuların da diğer illerin insanların da bizden beklentisi yüksek. Yani iki bin yirmi üçte büyük bir başarı bekliyorlar. iki bin yirmi dörtte de Ataşehir'de bir destan yazılmasını istiyorlar.
İnşallah.
Bizler de elimizden gelen imkanları seferber edeceğiz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü manevi bir mesuliyetimiz var. Sivaslı nerede olursa olsun aldığı sorumluluğu yapmış olduğu işte mutlaka o sorumluluğu taşıyarak başarılı olmak zorunda. Biz de kendimizi öyle görüyoruz. Ya başaracağız ya başaracağız.
İnşallah. Sayın Başkanım, son sözlerimiz. Önümüzde mübarek üç ayların içerisindeyiz. Bir Ramazan-ı Şerif, içinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi ve takibinde de e, inşallah biraz önce bahsetmiş olduğunuz gibi bayramımız.
Kadir Gecesi. Bayram.
Allah inşallah nasip eylesin bayrama yetişmeyi.
Amin.
Mesajınızla son sevgili Sivas Vizyon elli sekiz izleyicilerimizle toparlamış olalım.
Evet, e, önümüzde Ramazan, gelecek hafta itibariyle Ramazan'a başlıyoruz. Hoş geldi diyoruz. İnşallah bereketiyle gelir diyoruz. E, bir aylık rahmet ayı, bereket ayı, paylaşma ayı, fakirlerin gözetildiği bir ay.
Doğru.
Arkası Kadir Gecesi, o da mübarek bir gece, gecelerin en kıymetlisi. Onun da feyzinden, bereketinden istifade edenlerden olalım.
İnşallah. Amin.
Cenab-ı Hak bütün İslam ümmetini, Sivas hemşerilerimiz dahil Ramazan bayramına sağlıklı bir şekilde ulaşmayı nasip eylesin.
Amin.
Nice nice bayramlarda yaşamayı nasip eylesin.
Hep beraber.
Şimdiden yapılacak ibadetleri, tutulacak oruçları Allah makbul kabul eylesin. Ramazanlarını komşularımızın, hemşerilerimizin tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hayırlısıyla da sağlık içerisinde Ramazan bayramını hep birlikte erişelim inşallah. Teşekkür ederim Osman Bey.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sevgili Vizyon elli sekiz izleyicilerimiz, İsmail abi Bizi bugün kabul buyurdu. Kendisine Ataşehir İlçe Başkanımız çok teşekkür ediyoruz. Siyasi tarafından Ataşehir İlçe Başkanımız ama Sivas'ımızın İstanbul Sivas Konfederasyonu'nun Genel Başkanı, platformumuzun Genel Başkanı, kendisine de çalışmalarına başarılar diyorum. Sivas Sayın Başkanımla daha çok bir noktalara çalışmalarında bulundu ve örf ve adetlerimizi, kültürümüzü ortaya çıkarmaya çalıştık. Kurban olduğum Allah sağlığını uzun eylesin. Allah uzun ömürler versin. Bir dahaki çalışmalarımızda hep beraberiz diyoruz. Kal sağlıcakla Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim.